Bir önceki videomuzda Münih'te işlenen katliamı ve Alman polisinin fiyaskosuyla biten operasyonu işlemiştik. Toplamda 9 İsrailli sporcu öldürülmüştü. Eğer o videoyu izlemediyseniz ilk olarak onu izlemenizi öneririm. Link yukarıda. O dönem İsrail Başbakanı Golda Meir'di. Golda Meir ve hükümeti rehine operasyonu sırasında geri adım atmamış, Filistinli saldırganların taleplerini kabul etmemişti. Golda Meir'i biraz tanımak gerekirse 1898'de Kiev'de Yahudi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. 1906'da ailesiyle birlikte çocukken Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etti ve orada eğitim gördü. Öğretmen olarak mezun oldu. Evlendikten sonra 1921'de eşiyle birlikte Filistin'e giderek Kibutz'a yerleşti. İsrail Devleti'nin kurulması için orada büyük çabalar harcadı. Amerika'dan yüklü miktarda bağışlar topladı. O yüzden İsrail Devleti'nde tarihsel bir öneme sahiptir. Filistinlileri çocuklarımızı öldürdükleri için affedebiliriz. Ancak onları kendi çocuklarını bize öldürtmek zorunda bıraktıkları için affedemeyiz, diyerek ironi mi yoksa gerçek bir hoşgörü göstergesi mi yapıyor ikilemi oluşturmuştu. Münih Olimpiyatlarında yaşananlar İsrail Devleti'nin kabul edeceği bir şey değildi. İsrail bunun intikamını almak için harekete geçer. General Yariv ve Mossad Başkanı General Zamir, Golda Meir'in karşısında oturmaktadır. Generaller olimpiyatlarda yaşananların cezasız kalmaması için Başbakan'a operasyon için teklifte bulunmaya hazırlanırken Golda Meir söze girerek Yahudilerin bugüne kadar uğradığı zulümlerden bahseder ve cümlesini "çocukları yollayın" olarak bitirir. Operasyon kararı alınmış, buna da Tanrının Gazabı adı verilmiştir. Operasyon ekibinin başında Mike Harari vardır. Harari oldukça titiz bir adamdır. Stratejisini belirler. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar planlamıştır. Sistem şöyle işleyecektir. İlk önce bir ekip hedefi bulacak ve onun kimliğini kesin olarak saptayacaktı. Peşinden başka bir ekip hedefi takip alacak, resimler çekilecek, hedefin alışkanlıkları, arkadaşları tespit edilecekti. Adresi, gittiği kafeler, barlar, restoranlar öğrenilecek, günlük programı saat saat bilinecekti. Bir başka küçük ekipse lojistikle meşgul olacaktı. Arabaları kiralayacak, otel rezervasyonlarını yapacak, icabında güvenli evler ayarlayacaktı. Bir de iletişimden sorumlu ekip olacaktı. Ayrıca ekipte gerektiğinde sahte evrak yapabilecek kabiliyette insanlar da bulunmaktaydı. Hedefin bulunduğu şehre en son vurucu tim gelecekti. Vurucu tim silahlı başka bir ekip tarafından korunacaktı. Koruma ekibi olayın olacağı noktanın yakınında motoru çalışan bir arabada bekleyecek, vurucu timi önceden belirlenen kaçış rotalarından kaçırarak güvenli bir şekilde olay yerinden uzaklaştıracaktı. İcabında silah kullanarak vurucu timi koruyacaklardı. Operasyon bittiğinde vurucu tim ve koruma ekibi ülkeyi terk edecekti. Şüpheliyi bulan ve izleyen ekip operasyondan evvel ülkeyi terk etmiş olacaktı. Geri kalan ekipler kiralık arabaları iade edecekler, bütün izleri temizleyecekler ve peşinden onlar da ülkeyi terk edeceklerdi.
Bütün elemanlar sahte pasaportlarla seyahat edeceklerdi. Ve ilk hedef bulunmuştu. Wael Zwaiter. Wael Zwaiter, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün organizatörü ve aynı zamanda Yasir Arafat'ın da kuzeniydi. Dışarıdan bakıldığında asla silahlı örgüt üyesi olarak düşünülebilecek birisi değildi. Gayet hümanist, kendi halinde gibi gözüken bu adam Roma'da yaşıyor ve Kara Eylül örgütünün Roma'daki operasyonlarını yürütüyordu. Wael Zwaiter, Roma'ya gelen iki tane İngiliz kızla tanışır. Kızlarla sohbet ederken kızların bir sonraki tatil durağının İsrail olduğunu öğrenince bir plan hazırlar. İki tane yakışıklı Filistinli genci kızlarla tanıştırır. Kızlarla samimi arkadaşlık kuran Filistinli gençler planın işlemesi için önemli roldedirler. Kızlar birkaç gün sonra El Al Hava Yolları'ndan İsrail'e gitmek üzere bilet almışlardır. Kızların gideceği gün Filistinli gençlerden biri kızlara Batı Şeria'da yaşayan ailesine verilmek üzere bir teyip verir. Teybin içi boşaltılmış, basınca duyarlı bir bomba yerleştirilmiştir. Uçak belirli bir irtifaya çıkınca bomba patlayacak ve bütün yolcular ölecektir. Plan bunun üzerine tasarlanmıştır. Bavullarında bomba taşıdığından habersiz olan kızlar Roma'daki havalimanında bir engele takılmazlar. El Al uçağı kalkışa geçer ve belirli bir irtifaya çıkınca bomba patlar. Fakat uçağın kargo bölümü çelik zırhla kaplandığı için herhangi bir kaza olmamıştır. Uçağın kargo bölümünün zırhla kaplanma sebebi ise şudur. 1970 yılında İsviçre Hava Yolları'na ait bir uçağa bomba koyulmuş ve 47 kişi hayatını kaybetmiştir. Bombanın şekli içi boşaltılan teyipteki basınca duyarlı bomba ile aynıdır. Bu olaydan sonra El Al Hava Yolları benzeri bir durum olmaması için bu isabetli tedbiri almıştır. Kızlar sorguya alınmış ve durumu anlatmışlardı. Fakat Filistinli gençler Roma'yı çoktan terk etmişlerdi. Ama Zwaiter oradaydı. Vurucu tim Roma'ya gelmişti. İlk birkaç gün takip ettiler, fotoğraflarını çektiler. Gittiği yerler tespit edilerek plan hazırlandı. Gece evine dönen Zwaiter asansöre binerken iki tane Mossad ajanı tarafından vücuduna 12 kurşun isabet edecek şekilde öldürülmüştür. İkinci hedef Mahmut Hamsari'dir. Mahmut Hamsari karısı ve kızıyla Paris'te yaşayan saygın bir profesördür. Kara Eylül örgütünün Avrupa'da yaşayan 2 numaralı komutanıdır. İsviçre Hava Yolları'nda patlayan bombanın planlayıcısı ve organizatörüdür. Mossad ekipleri Paris'e gelmiştir. Gerekli çalışmalar hazırlanmıştır. Plan şöyledir. Mossad ekibinden biri Hamsari'yi İtalyan bir gazeteci gibi röportaj yapmak amacıyla arayacak, evinden uzakta bir kafede buluşacaktır. O esnada ekibin diğer elemanları Hamsari'nin evine girecek ve telefonun altına uzaktan kumandalı bir bomba yerleştireceklerdir. Hamsari kendisini arayan İtalyan gazeteci sandığı Mossad elemanıyla röportaj yapmayı kabul eder. Gazeteci kılığındaki eleman, Filistin-İsrail konusunda Filistin'e sempati duyduğunu söylemiştir. Belki de profesörün röportajı kabul etmesindeki can alıcı nokta buydu. Profesör buluşmaya gittiğinde aynen planlandığı gibi bomba çalışma masasındaki telefonun altına yerleştirilir. Profesörün evde olduğu sırada telefonu Mossad ekipleri tarafından çalar Hamsari'nin telefonu açtığından emin olan Mossad ekibi bombayı patlatır. Profesör ağır yaralı şekilde hastaneye kaldırılmış fakat 3 gün sonra ölmüştür. Üçüncü hedef Hüseyin Abd el-Hir. Ekip onun infazı için Kıbrıs'a gider. Hüseyin örgütteki görevi Rusya ve Doğu bloku ülkelerindeki Arap casus ve silahlı elemanların eğitilmesi, silah, patlayıcı ve diğer malzemelerin teminiyle ilgilenmekti. Ekip gerekli çalışmaları yaptıktan sonra Hüseyin'in kaldığı otelden bir oda tutar. Hüseyin odada olmadığı sırada yatağın altına bomba yerleştirilir. Gece uyumak için odasına gittikten sonra uzaktan kumandayla bomba patlatılır. Hüseyin de infaz edilmiştir. Daha sonrasında Mossad dünyanın birçok yerinde benzeri operasyonlarını sürdürür. Operasyonlar esnasında Golda Meir X komitesini kurar. Komitenin amacı operasyonları sürdüren Mossad ekibinin sıkı denetimini sağlamaktır. Yapılacak hatalar İsrail'e büyük zararlar vermesin diye komite Mossad elemanlarını sürekli denetim altında tutmaktadır. Bu denetim sistemi İsrail'in önemli bir devlet geleneğidir. Kim olursa olsun mutlaka denetlenebilir bir yapı içerisinde olmak zorundadır. Komple durumu özetlemek gerekirse İsrail'in bu operasyonlardaki amacı sadece intikam almak değil, dünyaya gözdağı vermektir. İsrail'e yapılan silahlı eylemler cevapsız kalmaz mesajı verilmiş, dünyanın neresinde olursa olsun infazların gerçekleşeceği gösterilmiştir. Eleştiri ve öneri için yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.